Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekiyorum. Bu videoda 3. bölümde herhalde. Dediğim gibi odaları tanıtacağım. Hemen ilk mutfaktan başlayalım. Yani neydi ismini unuttum. Mutfak diyoruz. İşte burası okulumuzun mutfağı. Burası kantini. Burada kantin yeri var. İşte buraya geçip kantincilik yapabiliyorsunuz. Ondan sonra işte burada yemek masaları var. Bazıları boş, bazıları dolu. Burada kapı var. Ondan sonra bu bölüm biraz uzun sürecek arkadaşlar. Buradan gittiğimiz zaman da ay bir çekilmiyor. Ha. Buradan gittiğimiz zaman da burası müdür odası gibi bir yer. İşte burada mikrofonlar, bir şeyler falan diyebiliyorsunuz. Ondan sonra başka bir tane oyun var, oda var. Herhalde burada kayıtlar çıkıyor falan filan. Yan tarafında herhalde bir de kayıt odası var. Böyle. Şurada herhalde toplantı odası bir de. Burada ayna gibi bir şey var. Ondan sonra burada da sınıf var. Sınıflar var işte. Burası da açılmamış coğrafya odası. Burada okul çıkışı var. Ondan sonra buraya giriyoruz, bakıyoruz. Şu sağ tarafımıza gideceğim. Yine bir sınıf var burada. Ondan sonra işte şu sınıfa nasıl girebilirim? Çok istiyorum. Bir yerde olması lazım onun girişi ya. Neyse. Tamam, şurayı gösterdim. Bu video bir 10 dakika falan olacak arkadaşlar. Burayı gösterdim zaten daha demin. Yine niye giriyorsam. İşte ondan sonra burada da yemekhane gibi bir yer var. Burada resimlere bakabiliyorsunuz. Resimler var. Herhalde şöyle öğretmen oturma yeri var. Buraya da resim çizilmemiş. <laughs> Boş resme bakıyorum.
Şimdi buradan gideceğim, size göstereceğim. Yemekhaneyi göstermiştim zaten. Wow. Burada da sınıf var. Burada işte test falan çözüyorsunuz. Ama bu sefer sınıfları tanıtıyorum. Tuvaletler var. Böyle. Bir de arkadaşlar bu tuvaletlerin içine girilmiyor söyleyeyim. Bakın göstereyim. Girilmiyor. Burada tuvalet var. Okulumuz çok dolu olduğu için. Ondan sonra burada da temizlikçi odası gibi bir şey var. Burada işte fotoğraf çekim yerleri var. Burada yine şeyde oturuyor. Ay, dolaba girdim yanlışlıkla. Şurada da şey var. Böyle üst beş değiştirme yeri gibi bir yer.
Sevgilim.
Ondan sonra şu an kayıttayım anne. Ondan sonra burada spor salonumuz var. Görmüşsünüzdür. Ay. Ondan sonra burada ya bir şey geçiyor ama oraya geçemiyoruz. Şurayı gösterdim. Buraya gideceğiz. Ha, burada yine bir sınıf var. Evet çocuklar, size bunu söylüyorum. Bunu yapacaksınız. Yaptım mı Eda? Ece. Burayı gösterdim. Şurayı gösterdim. Böyle gideceğiz yine. Hı. Şöyle bir yer var. Hayır. Burası karışık. Hayır. Sıraları çok kötü koymuşlar abi ya. Ha, bu ne? İyi. Ha, mutfağın orası. Şimdi şurayı göstermiştim. Eda ile Ece'nin oturduğu yer. Böyle. Oradan çıkmayacağım. Girdiğim alışveriş merkezi. Neyse, burayı da tanıtayım arkadaşlar. Görmemiştiniz. Böyle işte kıyafetler var.
Şu güzelmiş. Beğenmedim. Şu nasıl? Böyle işte arkadaşlar. Burada şey vardı. Ben şunu çok seviyorum. Gidelim. Burada ayakkabılar var. Burada bunlar var. İşte. Burada saçlar. Şapkalar. Benim kıyafetlerim çok güzel. Çok az kıyafetim. Böyle saçlarım var. Bu saçları ben almadım. Sadece bunu ben aldım. Burada ten rengim var. Değiştireyim şunu. Tamam. İşte burada benim kıyafetlerim var. Daha demin gösterdim. Herhalde. Yok göstermedim. Burada benim altlarım var. Ayakkabılarım. Çantada Melasa. Neyse biz değiştirdik, üstümüze çıkalım. Arkadaşlar şimdi üst katları gezdireceğim. Üst katları değiş. Evet arkadaşlar, ablam geldi. Durdurmak zorunda kaldım. Şuradan alt katı görebilirsiniz. Şimdi ben ilk olarak şuradan gideceğim. Wow! Burada sınıf var ama bu sınıflar daha geniş arkadaşlar. Üst kat olduğu için burada da var. Ama bu biraz darmış. Sınıfta kimse yok. Öğrenciler gitmiş, terk etmiş okulu. Ondan sonra burası var. Aferin sana mor. Kızın ismi nasıl bir isim? Üst katı falan oturaklar var. İşte Ramon'da yaş. Şarkı odası. Dırrrr. Ne yapıyorsunuz siz? Burada da müzik alet odası var. Ondan sonra şöyle gidelim. Burada böyle şeyler var.
Burada işte neydi bu odanın ismi? Çalış kütüphane var. Hane. Hane hane.
Oy! Teyzem kovdum seni.
Evet. Anne şu an kayıttayım. Bana bir şey demeyiz.
Sana bir şey demiyorum sevgilim.
Evet. Yanlışlıkla şuraya gelmeyeceğim tabii ki de. Şurada arkadaşlar işte aynı odada var. Şurada da. Aa, pardon. Burada aynı oda yok. Burada kütüphane gibi bir yer var. Böyle işte. 10 dakika olmuş. Bu videonun ikinci kalanını isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsanız ve kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.